Ya siz de selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Şunu şuraya bir kaldıralım. Abo. Hmm. Bakın burada yara var. İyi, bu yalayıcı bir takip edip bir beğenmiyor musunuz ya? He? Beğenilmiyor mu ya? Olmuyor mu ya? Bırakmıyor mu? Olmuyor mu lan? Eee? Başlayalım hadi. Bir takalım. Oo. Oo, bunu buraya koymayalım. Bunu, bunu koyalım. Selamünaleyküm. Bunu buraya koyalım mı lan? Buraya koyalım, tamam. Ne oynayalım hemen bakalım arkadaşlar. Bakmadan olmaz. En son ne oynadık biz? En son ne oynadık bilmiyorum. The Baby in Yellow oynayalım yine sizlerle beraber. Çok yorucu ya bu videoyu çekmek. Ama Enes Batur, Orkun Işıtmak nasıl yapmış? on bir yaşında başlamış adam. Şimdi adamın ma ben de başladım. On bir yaşındayım. Başladım. Oğlum YouTube'a kanalıma geliyorum lan. Abone olup beğenip like atıp bildirimleri açın. Lütfen lütfen. Ananı. Bir şey diyeyim mi? Tabletin ekranı kırıldı sandım. Ha, altıma yaptım. Sizleri seviyorum ha. Son parçalar. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Ee, bakıcı iyi geceler tarıyorlar. Çocuk sana rüyalarımı göstereceğim. Üçüncü gece arkadaşlar, çok korkuyorum. Bir de kulaklık takılı ya. Altımı etmek, altımı etmek istemiyorum. Çocuk nerede? Abi görevi burada belli değil, şuraya koyayım. Hani böyle T V'de o. Ananı avradını. Arkadaşlar vallahi altıma ediyorum. Buraya çıktı. Buraya da bir şey koyacağız biz. Çocuğu bunun içine yapacağım, bekle. Gel lan buraya. Yat. Peynirli bir tost ne dersin? Güzel derim. Kötü mü? Güzel değil mi? Güzel bence. Aa, bu ne?
Bu ne? Bunlar ne? Alamıyor mu bunlar? Kapat. Kapat. Ekmek bir dakika. Bir somun ekmek. Ekmeği koy. Tamam. Domates alayım ya. Domatesi koy. Bir tane daha domates alayım. Domates koy. İki tane domates. İki tane peynir olsun ya. İyi piştim var ya. Üf. Al bir tane daha. Turşu da ekleyeyim arkadaşlar. Turşu al. İki tane turşu al. Üç tane olsun. Yumurta kıracağım bir de üstünde. Bir, iki, üç. Ee, iki tane sala jumbo. Jumbo neyse bilmiyorum. Bir tane al. Büyük büyük olacak. Büyük büyük. Bunu büyütecek. Ee, iki tane, üç, dört tane mantar olacak. Mantar çok severim. Hem de göbelek. Şu göbelek türü var ya arkadaşlar. Üf. Ama sobanın üstünde ne pişer be. Dört, beş tane de soğan koyalım. Bir, iki, bu pişer mi ya? Üç, bu pişmez bence. Dört, bir de ekmek koyacak daha. Bir de yumurta koyacak dört. Beş, iki tane de yumurta koyalım. Bir, iki. Biz bazen yani eşya olmadığı zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Yumurtayla yapıyoruz. Yumurta kırıyoruz. Ananı avradını. Bebeğimi besleyeyim. Ananı satayım. Yapma. Lütfen yapma. Lütfen. Korkuyorum. Altıma ediyorum. Arkadaşlar. Tuvaletim var. Bebek. Sakin ol. Lütfen. Lütfen. Bak. Altıma ediyorum.
Ses de geliyor. Ananı. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Ne bakıyorsun lan? Ananı arıyorum. Hayır. Altıma ediyorum. Kaç, kaç, kaç. Ana ne var ya senin şimdi ben. Ve buraya gel. Bebe. Salak. Mal. Aptal. Böyle uyuturum seni işte. Anana avradını. Kapat lan şu ulti. Oy. Aha. Arkadaşlar kulaklığı niye çıkardınız diyeceğim de. Altıma yapıyorum. Bebek. Ne haber? Ya bebek ben sana hala bakıyorum ya. Bebe Allah belanı versin bebe. Altıma diyorum. Ananı satayım ya. Ya tamam sen kralsın anladık bebek. Ama bunu yapma bize bebek. Oh. Ananı. Aa, altıma yapıyorum. Bitti. Bölüm bitti. Allah'ım. Altıma yaptım. Huh. Ne yapıyoruz? Korku oyununda altımızı ediyoruz. Korkmayın ya. O zamandan beri hiç P U B G oynamıyorum arkadaşlar. Royal Pass'ı açtım. Bitirdim Royal Pass'ı. Sonra bıraktım.
Baba yapma sen bunu bana ya. Budur bence. Ananı arıyorum. Hangisi lan? Bu. Oh! Hıyarı. Ya arkadaşlar yapmayın bunu bana ya. Allah altın ediyorum, yemin ederim ya. Bu kadar korkunç olamazdı ya bu bölüm. Of. Allah'a en korktuğum yer şu an tüylerim diken diken oldu. Altıma ediyorum. Sabah olmasına ananı satayım. Altıma ettim. Pigman'in çılgınlığı hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Arkadaşlar videoyu bitireyim mi? Sizin için altı veriyorum. Aa, ne oldu altıma ediyorum. Altıma şunu. Allah. Vallahi korkarsam kapatırım, altıma ederim. Tavşik. Tavşik. Asansörde kaldı. Bak dedim ben. İçimden o geçti. Tavşik. Arkadaşlar bakın gerçek olmamasına rağmen çok korkuyorsun. Onun başka bir asansör mü bulayım? İçeri girebiliyor muyuz? A Pigman. Pigman işte. Ananı.
Ver lan onu. An Ver lan onu. Ver lan onu. Anan. Ver lan onu. Lan. Sen kime diyorsun kardeş? Çekme lan. Kaydı topu buraya mı koyacağız? Kaydı nereye koyacağız? Aa. Run. Run. Peki senin ananı var ya. Senin ananla oynanırım ben buraya. Lan ver onu bana ver. Lan. Ver lan onu bana. Dükkanın kafanı hocam. Ananı arıyorum. Ver şunu. Ver lan onu. Anan var ya senin. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa! İçime bir örümcek girdi. Anan. Tövbe. Hızlı yer. Şerefsiz. Ne? Buraya mı koyacağız? Senin müziğini topla diyor. Altıma ediyorum vallahi diyorum. Sen bir kes hele. Senin var ya sesini kökünden keserim, kes sesini. Neresi lan bu şerefsiz? Gel. Seni var ya anandan doğduğuna pişman ederim çocuk. Ne olur. Bu ne? Kupa. Bir tane daha vardı sanki, ben öyle gördüm. Şurada bir yerde miydi? Öyle bir şey buradaymış. Yine mi çağıracak? Şunu sal. Dandini.
Oğlum sen bu konuşmanı bir keser misin? Ben girdim. Lan ana bak yemiyormuş. O kadar büyümüş ki. Buradan bu yer. Aa, sana kayıp buldum. Bak şunu. Ödül en iyi çıkış yapan iki bin dokuz. Tavşan bak. Çocuk nerede? Ha burada. Öyle durabiliyor muydun lan sen kıyar? Allah ver şunu bak, sinirimi bozma benim. Video çıkıyor video. Nerede oğlum bu çocuk? Ver lan topu. Ver lan! Hı? Nereye kaçtı bu yine? Altına mı? Neredesin oğlum? Kıyar. Bir şeyin üstüne çıkmış ama sana buradayım. Verir misin onu? Ananın. Allah'ını seversen ver onu bana. Ben gidiyorum, görüşürüz. Aç burayı. Ya. Üçünü de buldum. Ödül en kötü kim kazanır? Baba bak onu okuyorum ya. Ver onu bana. Nasıl bir hala çocuk ya. Melon'u ver melon. Al. Kes. Lan al lan. Aldım. Baba piyano çal diyor bana, bakın arkadaşlar.
Bir saçmalık. Sinirim bozuyorum. Piyano çalmak için piyanonun eşyaları olması lazım burada bir yerde. Onu bulmam gerek benim, benim için. En önemli olan şey şey. Of. Arkadaşlar çok zor ya. Aa diyorum şimdi bir şey bulmamız gerekiyormuş bizim. Ananı o ne lan? Bura açılıyor mu? Bura açılıyor. Bura açılıyor. Ne yapacak oğlum biz nerede? Aa bulduk. Ben bıraktığım şey nerede oraya bıraktım? Buraya koymuşum. Piyano müziği değil. Aynen o zaman. Her yere bakmadık mı oğlum biz? Aa buraya bak. Buraya körmüş demek ki biz buraya bulmamışız. Kapat. Oh. Dünün. Dünün. Ananın. Şimdi bir daha çal. He?
Kal lan burada. Attık arkadaşlar onu oraya. Onun o zamandan beri konuşmadım ha. Tercih çalışan bir tane. Kilitli kilitli. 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 Kardeşim güç gitmiş. O ne oğlum, dışarıdan ses geliyor var ya. Güç kapalı. Güç mü açacağız güç? Gel sen de götür. Allah altım ediyorum. Sen zaten cinlisin gel. Ah kal burada otur. Sen orada cinler, cinlerini alsınlar. Oğlum sanki içinde bir şey var lan. Gerçi burayı gör, görmezden geldi ya. Güç kapalı diyor da. Yok başlatalım oyunu. Simirmeyle dokundu bunlar. Güç kapalıysa güç kapalı değil mi? Güç kapalı değil mi sadece gir. Bak yok mu bu? Al. Bu asansör de gittiydi. Onu da yapamadık. Vay ananı.
Ben bunu çalıştıracağım. Açılmış bura. Kitle bura. Burada kitle. Burada kitle. Burada kitle. Burada alacak bir şey yok. Burayı aç. Ah, jeneratör yeri. Oha. Yok. <laughs> Aç kapıyı. Kapıyı aç. Oğlum sigortalı. Aa bak bu kapalı. Buradan bir şey mi şey mi dokuncuk? Ha. Aç bunu. Yanlış. Buranın o zaman. Buralardan geçiyordum. Seni gördüm. Vay vay vay. Şah ne alaka oğlum? Şah ne alaka ya? Al at. Al at. Al at. Al at. Pull up. Ver lan birini. Yerleşiyor mu buraya? Şurada bir şeyden bulmamız gerekiyor bizim. Güç yok diyor. Birinde var, birinde yok. Mavi bulmamız gerek arkadaşlar bizim şu an. Mavi şey. Ruh al. Ee, ilaç. Ama. Kilit ne? Kilidi bulmanın bir yolu olmalı ya. kırk üç. Ha, bulduk. Anana. Vallahi biz körük ya. Sigara kullanmıştır.